Herkese merhaba. Servisten aldığımdan beri aracımı hiç şarja takmadım. Şu an %64 şarjım var. Kaç kilometre gitmişim ona bakayım. 232,5 kilometre gitmişim. Ve 15.2'de şu anda ortalamam var. 312 kilometre gider diyor. Ben şimdi bugün bir uzun yola gideceğim. Yani çok uzun değil, bir 40-45 kilometre kadar yola gideceğim. Sonrasında geri dönmüş olacağım. Bakalım %10 şarjım kalana kadar kaç kilometre gitmeyi başarmış olacağım. Görüşmek üzere.
Hadi bizim alana da bir şey deyin de sizin imar.
Evet, bugün Bursa Dağ Yenice'ye bir yolculuğumuz oldu. Orada evden çıkarken 340.1 kilometreydi. 15.1 ortalamayla çıktık. Geri döndüğümde ise şu anda 388.9, 390 kilometre ile geri dönmüşüm. Ortalamam 15.4. %30 şarjım var şu anda. 154 kilometre daha gider diyor. Gün içinde tabii ki klima açıyorum. Havalar artık bayağı bir ısınmaya başladı. O yüzden de biraz da olsun menzilde düşüklük oluyor ama buna rağmen şu anda 390 artı hadi 100 kilometre gittiğimizi varsayalım. 490 yani hemen hemen bir 500 kilometre kadar yapacak gibi görünüyor. Ben dediğim gibi şarjım %10 kalana kadar gitmeyi planlıyorum. Bakalım kaç kilometre maksimum şehir içinde gidebileceğim. Görüşmek üzere. Yeniden herkese merhabalar. Şimdi servisten aldığımdan beri aracımı hiç şarja takmadım. Bunu başta söylemiştim zaten. Şu ana kadar 445 kilometre geldim. Hemen bakıyorum. 15.4 ortalamam var. Küçük bir böyle dağ yolculuğu falan yaptım. İndim, geldim, çıktım falan. %17 şarjım kaldı. Artık bu akşam şarja takacağım. Çünkü yarın da tekrar bir uzun yola gitmek gibi bir durumum olacak. 97 kilometre daha gider diyor. Hemen size verileri de göstermiş olayım. Evet, dediğim gibi 445.8, 100 kilometre daha gider diyor. %17 şarjım var. Klimayı arada bir, yani arada bir değil çoğunlukla açıyorum. Çocuklar terlemesin, sıcaklamasın diyor. 15.4'te ortalamam var. Bu şekilde sonlandırmış olduk. Yani düşünürseniz 500 kilometrenin üzerinde gitmiş olacaktık. Ama tabii ki yarın bir yola gideceğim için mecburen aracımı şarja takacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.